Arkadaşlar ben Ayaz Game TR kanalından Gökhan. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci hesabımda yeni gelen turnuva Deluxe Tabağı turnuvasında arkadaşlar mücadeleler yapacağız. Umarım iyi yerlere gelebiliriz. Arkadaşlar sizden çok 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 büyük bir ricamdır. Lütfen videolara like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bunlar çok kısa işlemler arkadaşlar. Instagram Ayaz Gökhan. Aynı zamanda arkadaşlar Nimo TV'de sohbet yayınları açacağım da daha yeni yeni başladım. Fakat ajans işleri falan var. Ben İstanbul'da kalmayı düşünüyorum bu arada. O yüzden burada kaldığım odayı düzenleyebilirsem ve interneti biraz daha upload'ını yükseltebilirsem muhtemelen yayıncılık yapacağım arkadaşlar. Nimo TV'de sohbet yayınları, o yüzden onunla ilgili bildirimleri de size söyleyeceğim. Nimo TV kullanıcı adım Ayaz Ağlar. Büyük arkadaşlar, hızlı şekilde bu videoya like attıysanız hemen turnuvanın detaylarına geçelim. Bakalım arkadaşlar, çok zor bir rakibi yendim. Gene bir rakibi daha yener mi bilmiyorum. İşim çok çok zor ama üstesinden gelebiliriz. Neden olmasın? 4-1-2-1-2 bu dizilimde çeyrek final mücadelesinde. Umarım kolay bir rakip gelir. En kötü yarı final oynamak istiyorum. Derken
The manager and players know what they have to achieve. It's a special event and they want to see it through to the end.
mağlubiyet geliyor mu chat? Gerçekten mağlubiyet geliyor mu?
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Galiba geliyor. Ya bu rakibi yenersek inanılmaz büyük bir iş.
Let's see what the managers have gone with. Well, let's see how the teams line up today.
Mümkün değil ya. Mümkün değil.
Team are lining up in a 4-4-2 formation.
Ya ben bu oyuncuları nasıl durduracağımı gerçekten bilemiyorum. Şu an o kadar aklım karıştı ki
So, the referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it.
her şeyi unuttum. Çok çok zor derken dakika 1 gol 1.
Which way is it going to go?
Çok güzel.
That's nicely played.
Bizim de bir planımız elbette olacaktır. Gareth Bale'e gole gidiyoruz. Gareth Bale vurabilir misin? Yapma Bale. Mert kale bomboş. Mert Müldür. Mert top yandan dışarıda.
Oh, easy decision here. It's a goal kick.
İnanılmaz başladık. Tabii rakip de ancak offside miydi bilmiyorum tam olarak ama o Raheem Sterling arkadaşlar durdurulması çok zor bir rakip ya.
Kicked outfield. He's headed the ball forward.
Ciddi söylüyorum bunu. Çok çok zor rakip.
Now, this could be cost. Pulls the trigger.
Messi kaçırdı.
So close. And that's a goal kick.
Yani neler yapacağımı gerçekten bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini sizlere sunmaya çalışacağımı lütfen ve lütfen aklınıza bulundurun.
Oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
Bu kadroyla farklı işler yapabiliriz.
Defender in possession.
Phillips kötü. Çok kötü. Biraz daha hızını ayarlayabilsek belki Bale'le karşı karşıya kalacağız.
One has gone out of play.
Hadi Phillips indirirsin bu sefer. Çok güzel.
Headed on.
Dada Show'dan harika pas. Pardo'ya. Pardo yetişirsin. Harika Dada Show bomboş.
Strikers. Oh, he must score.
Dada Show.
Be disappointed with that effort.
Yapma Renat Dada Show. Ya kaçırman gereken inan bir pozisyon değildir Renat Dada Show.
Let's have a look at that one again. The first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Bir şey söyleyeyim mi?
And their first shot of the day is on target.
Rakibime korkulu anları yaşattırmaya çalışacağım.
Bakalım, çok zor maç olduğunu tekrardan ifade etmek isterim. Öyle kolay bir galibiyet olmayacak eminim.
And he's back in possession.
Amavi çok güzel. Mert. Maetsen. Harika pas. Bale. Harika pası sonlandıramadık Ramos. Rakip de öyle ahım şahım oynamıyor şu anlık arkadaşlar.
Defender then back on the ball.
Muhtemelen oyuncu güçlerini ve hızlarını kullanacaktır ki ben oradan galibiyetler çıkaracağını düşünüyorum. Vurman lazım, vurman lazım. Çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Dada Show.
Good distribution.
Pardo harika yere gönderdi. Renat Dada Show oradan gol getirebilecek mi bize?
And this really takes the pressure off the defence.
Gareth Bale olmadı.
Neymar.
Evet, bir kontra şansı. Amavi, Amavi yetiş.
They're appealing, but he's onside.
Amavi yetiş. Çok güzel Carrillo.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Dada Show'u defans arkasına buluşturabilecek miyiz? Olmadı.
Passed well.
Carrillo. Tekrardan Bouba'ya.
Sends it long.
Harika bir pas Gareth Bale'e doğru. Gareth Bale bu sefer gol geliyor. Gareth Bale vuramadı. Gene defans. İnanılmaz mücadele. İnanılmaz bir mücadele.
It's with the striker now.
Şimdi kaleciyle baş başa kalma şansını elde etti.
Great technique.
Messi. Messi.
Must score, surely. Goodness me, that was close.
Kaçırdı. Çok güzel. Yani kaleciyle baş başa ancak pozisyonu kaçırdı.
Random like him normally finds a net from there.
Hata yaptım.
A short pass from the keeper.
Yapma Gökhan lütfen. Kendi kalemize artık top yollayacağız. Bilson. İlk yarının bitmesi şart.
Well, there's the half-time whistle.
İlk yarının bitmesi şart.
It wasn't a great opening 45 minutes. Got the second half and still plenty to play for.
Şu rakip 2 şut. Ayaz Game TR 1 şut. Hadi bakalım bismillah.
Things are so close. Can this second half result in one team stamping their authority on the game?
Yapabiliriz ya. Neden olmasın Gökhan? Pardo. Pardo çok güzel. Dada Show kaçırdık bu sefer. Gareth Bale'e.
Can he finish it?
Gareth Bale. Bale.
He's got it! And this is a world-class finish.
1-0 öne geçtik. Gareth Bale. Çok ama çok kritik bir pozisyon.
And here's the build-up to that great goal.
Hemen durdurmak istiyorum. Hemen durdurmak istiyorum. Orta yapacağım. Ortadan bir şeyler deneyebiliriz. Hadi be Gökhan'ım.
They're kicking off after that goal.
Raheem Sterling.
Will they change their approach to this match?
Kolay maç değil zaten arkadaşlar. Rakibin takım gücünü gördüğünüz zaman zaten hak vereceksiniz. Pinok kaleciyle baş başa.
Neymar!
Abi o kadar acele etmene gerek yoktu ki. Carrillo. Carrillo. Adamsın Carrillo. Orta alanda topu kaptık. Şimdi Dada Show.
Distributes the play. He failed to connect with that tackle.
Ramos tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi.
This is Hazard.
Maetsen, Hazard kaleciyle baş başa kalacak.
They're already losing. They don't want to go further behind.
Kaleciyle baş başa kalacak.
They best get this away soon.
Phillips. Bilson. Çok iyisin Bilson. Gene geldi. Maalesef.
Is this the moment? It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Oo, offside. Gayet Evans Boba değişikti. Ya maalesef diyorum arkadaşlar çünkü o kadar zor bir maç ki şu maçı kazanmak gerçekten çok kıymetli.
It's not been a great game for them so far. They'll hope to grab a goal back here.
Gareth Bale, Maetsen. Maetsen bir şeyler deneyeceğiz.
Finds his teammate.
Mert offside, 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 offside.
Offside.
Well, that's good work by the defence.
Net offside.
Just offside.
Net offside. Hadi abicim. Hadi Gökhan. Başarabiliriz. Gerçekten diyorum başarabiliriz.
This is Bale.
Gareth Bale. Gareth Bale.
It's not too long.
Gareth Bale. Gareth Bale.
Second goal.
İnanılmaz bir gol. Gareth Bale'den.
A chance to have a better look here.
İnanılmaz bir gol. Tarihi bir gol. Tarihi bir gol. Gareth Bale.
The coach is changing things round.
Bu gol hiçbir yerde yok.
Score 2-0.
Gareth Bale.
The next goal will prove to be decisive.
Sterling.
It's Messi with the ball.
Amavi yapma Amavi. Yapma Amavi. Bomboş Neymar.
Just the keeper to beat Neymar. This one will be a joy to look back on.
Skor 2-1'e geldi. Yapma Gökhan be.
Smashed into the top corner.
Evet zorlanıyoruz biliyorum.
Well, let's see that one again.
Rakip çok zor biliyorum. Ama gerçekten bunu yemememiz lazımdı ya.
And it's 2-1. The game really needed that goal.
Çok kötü oldu bu. Tam da 2-0 öne geçmişiz.
A close lead here, but can they hold on till full time?
Bir şeyler deneyeceğim ama başarır mıyım bilmiyorum.
Well cut out.
Defans arkası oynayacaktı. Hataya yer yok. Pinok hızlı şekilde göndermen lazım.
And he stayed on.
Vur.
That's a bit cynical, really.
Yapacak hiçbir şey yok.
It's going to be a free kick.
Yapacak hiçbir şey yok. Kırmızı kart.
Well, he's got to be off. It's a straight red.
Ethan Pinok. Kırmızı kart, yapacak hiçbir şey yok demiştim.
Time for a fresh player to enter the fray.
Şimdi çok tehlikeli. Çok güzel.
Well, he needs to be hitting the target from that distance.
Çok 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 güzel. Ne yapacağız ki bilmiyorum şu an.
The replay will give us a closer look. The keeper plays it short there.
Arkadaşlar pas yapmaktan başka inanın çarem yok.
Back to the keeper.
Hata yapmaya yer yok ama abi. Phillips. 90 artı 5 verdi bir de ya.
Picked up by the defender.
Ya üzgünüm dostum ama gerçekten bunu yapmaktan başka çarem yok.
Sends it long. The fourth official has indicated 5 minutes of stoppage time.
Çok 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 uzun bir pas. Defans arkası bitirmesi lazım.
And Ter Stegen has it.
90 artı 5. Ter Stegen. Bitir. Ve bitti. İnanılmaz bir galibiyet elde ettim.
My man of the match, he gave more than 100%.
Ya böyle bir şey yok. Yemin ederim böyle bir şey yok. Çok kıymetli ya. Çok çok kıymetli. İnanın şu maç, şu galibiyet o kadar çok kıymetli ki. Ve ilk kez sezon 1'deyiz. Bu arada neden 4 kişi var? Onu da anlamış değilim. Neyse çok sıkıntı değil. Şimdi gelelim buraya. Gelelim biz buraya. CB'de şunu aldık. Yarı final maçını oynayacağız tabii ki de. Yani bakalım yarı final değil mi? Yarı finalde evet yarı final. En az 150 coins'imiz var zaten ya bakalım. Hadi be Gökhan. Çok zor maç biliyorum ama üstesinden gelmek zorundasın. Çok zor bir rakip gelmişti. Biraz daha dişimize göre bir rakip. Biraz daha dişimize göre bir rakip ama gene zorlanacağımız bir rakip olabilir.
Çok güzel. Arkadaşlar orta sahadan attığım inanılmaz gollerden bir tanesiydi.
Welcome to today's exciting match. Both teams looking to walk away with a win.
Şimdi bizi zor bir rakip karşılıyor. Evet 21.000 XP var.
Managers decided to go for a 4-1-2-1-2 formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Dream League XP'si. Evet 13.000. Yani rakibimle eşdeğerim diyebilirim. Tabii arkadaşlar bu maçlar kolay geçmiyor. Yusuf'la oynayacağız. Hadi be Gökhan. Arkadaşlar buradan var ya, bu arada ana hesabımda turnuva maçları gelecek.
So we're off. Which way will this game go?
Umarım gelir yani.
Defender there back on the ball.
Mert Müldür evet hızlı bir başlangıç yapmak istedi ama tabii bizim de Dream League Soccer tecrübemiz olduğu için hemen o hızlı başlangıcı biz elde etmek istiyoruz.
Defender in possession. Well cut out.
Mert Müldür'le gene oynayacağız. Gene aynı senaryo.
Played back to the goalkeeper.
Çok güzel. Dada Show kaçırdı Gareth Bale'e. Gareth Bale hemen yanındakini oynayacak. Bomboş gelecek Pardo.
Passed inside.
Pardo gole gidiyor.
And he's one-on-one with the keeper.
Pardo.
Shoots! And this is a world-class finish.
Pardo. Dakika 11. Final yolunda Ruben Pardo.
Let's take another look at that.
Çok güzel bir gol izledik. Tekrarını izlemekte fayda var. Pardo bakın. Arkadaş sola doğru gitsem kaybedeceğim ama sağa doğru tam çapraz vurabileceğim bir pozisyonuydu.
They're kicking off after that goal.
Evet 1-0 öndeyiz.
Will they change their approach to this match, though?
Wilson.
Defender is on the ball.
Bale çok güzel. Renata da Show kaçırdık bak, çok güzel kaçırdık Carrillo'yu. Carrillo'yu efsane kaçırdık.
Distributes the play.
Gol geliyor. Gareth Bale.
Surely now. Top class finish there.
Yusuf'e karşı. Dakika 18 küsurat, 2-0 öndeyiz.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player. He'll be hoping to add more to his tally.
Mükemmel oynuyoruz.
Let's see that one again.
Mükemmel oynuyoruz. Güzel rakip geldi.
2-0 now.
Denk bir rakip. En azından defans arkası toplar yerken defansımın çok zorlanmayacağı bir rakip.
Defender in possession.
Heung-min Son. Tabii Heung-min Son da kaliteli bir oyuncu. Bunu da söylemekte fayda var.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Evet. Uzun oynamanın da belli bir kuralı var. Gareth Bale'i 3'ü bulabilecek miyiz? Çok güzel geldik.
Confident pass.
Pardo'yla Pardo alacak, verecek. Döndü.
Oh, it's a clear chance.
Neler yapıyor Pardo?
He goes for goal.
Pardo bunu kaçırmaman gerekiyordu.
Be disappointed with that effort. No goal. Let's see how close it was.
İnanılmaz işler. Dostum 3 bulursan var ya demoralize olacağını biliyorum ki.
Good distribution.
Pardo ile geliyorum, 3'e geliyorum.
He loves to run with the ball.
Dostum iyi savun kendine. Bak geldi geldi, Gareth Bale geliyor.
This is Bale. Can he finish it?
Gareth Bale korner.
Here's Bale. Referee indicates a corner. Let's take another look at that wonderful save.
Peki mükemmel oyunumuzu Carrillo. 3 olmaz mı Carrillo? Carrillo ortaladı.
Some power behind it.
Bomboş Dada Show.
Has a crack from distance.
Yapma Dada Show. Bunu kaçırmaman gerekiyor.
That's a dangerous area to lose the ball.
Evet Bale vuramadı.
Oh, defending.
İnanılır gibi değil.
Confident pass.
Barella. Şimdi kaçırma derdinde Wilson. Evet. Top bizde. Çok rahat bizde. Amavi.
Carrillo. Abicim o kaçmaması lazımdı ya.
Throw in here.
Gerçekten çok çok üstün bir oyun oynuyoruz Fischer. Evet şimdi Amavi ile gelecek ama arkadaşlar Amavi ile gelecek diyorum, çok özür dilerim.
And it's back to the keeper.
Bizim de orada armut toplayan oyuncumuz yok ya. Bak nasıl kaçıyor. Bak adam nasıl kaçırılır.
They're appealing, but he's onside.
İyi izle.
A few minutes of stoppage time to play then.
Şu kontrayı iyi izle dostum. Pardo bak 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 neler yapacağım sana.
That's gone incomplete.
Bak neler yapıyorum sana.
He's found an opening.
Bak neler yapıyorum sana.
Oh, he scored. He made it look so easy. There's even some applause from the attendance fans.
Bak dostum sana neler yapıyorum. 0-3.
It's a world-class finish. What else can you say? And here's a build-up to that great goal.
İşte bu kadar. İşte Ayaz Game TR farkı.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Turnuvada skor 3-0.
Yet another goal from this brilliant player.
Muadila ve ilk yarı biter.
Game being played at a fast pace.
Çok üstün bir ilk yarıyla 6'ya 4, rakibin henüz şutu yok.
Let's hope it starts that way in the second half. The team cruising now, but there's another 45 minutes left.
Tabi arkadaşlar bu onun da gol atmayacağı anlamına gelmez. Gareth Bale. Çok rahat oyun diyoruz.
That's nicely played.
Mert. Mayetsen. Pardo. Kaçırdı Gareth Bale.
This is Bale. Just the keeper to beat.
Bale.
Here's Bale.
Bale. Korner. Carrillo ortalayacak.
Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Orada da çok kafayı vuracak. İzleyin. Carrillo.
He's trying to pick out the man in the box.
Ortaladı. Gareth Bale'e geldi.
Here's Bale.
Kaçırmaz.
That's his second goal.
Çok üstün oyun. Çok ama çok çok üstün oyun. Ya o rakibi yendikten sonra var ya üst boyut oynuyoruz gençler.
It's now 4-0.
Gerçekten çok üst boyut oynuyoruz. Yani bunun bir karşılığını alalım derken Wilfred Zaha.
And he stayed. What a chance. Shoots. Oh, it's a goal. Good work there to get on the score sheet.
Wilfred Zaha bir dur dedi ya, bir dur dedi. Sen 4 gol attın ben de atamaz mıyım dedi ve evet oyuncu değişikliği Seko değişmen lazım artık.
The manager will hope that form continues.
LM'ye Ondoğan ve Seko oyuna giriyor. Benim Serkan Kaba kardeşim diyeyim.
Manager is bringing two players on.
Ona atacağım onu ya, Seko dediğim kısmı atacağım.
Everyone's ready. Play restarts. Distributes the play.
Buba. Beşler miyiz? Mert çok güzel kaçırdı.
Hoisted at the top now.
Seko.
That was close. Not much in it there at all.
Offside Seko, yapma Seko. Seko 5 yapma. O hataya bak. Ancak hatasını çok güzel telafi ettirdi çocuk be.
Good interception. The striker picks it up.
Gelmeyi düşünüyor ama çok mümkün değil ki.
Perfectly executed.
Ama abi. Bak onun kanadından geldiğim zaman çok güzel işler başardım.
It's with the striker.
Şimdi Gareth Bale'i uzaklardan bir şut üstten dışarıda.
They want to add to their lead. Here's Bale! So close to a goal there.
Gareth Bale. Şimdi Pardo değişikliğini yaptık. Final maçını hazırlayacak gibi duruyoruz. Hata, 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 hata.
Short goal kick now. And he's one-on-one with the keeper.
Futbol hatalar oynuyor ama bu hataları affetmeyiz.
Here's Bale! 3 goals from a player in top form.
5-1.
He's been prolific today.
5-1 net oyun.
Fantastic performance from this player and an example to young players everywhere as he grabs a hat-trick.
Kaç metreydi Bale'in golü bilmiyorum ama.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Phillips. Net oyunlar.
Well cut out. Oh, a chance now.
To turn defence into attack. Oh, quality defending there.
Çok güzel.
Oh, well timed.
Wilson. Evet, rahat oyunlar. Çok rahat oyunlar oynuyoruz.
And he plays the ball back.
Güzel Amavi. Pası Carrillo. Carrillo orta alana dönecek Evans.
Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up.
O da Carrillo tekrardan görecek mi? Renat Dadaşov'a. Renat Dadaşov.
The striker picks it up.
Alacak, verecek, pasını aktaracak. Oradan Seko 5.
Shoots. Good effort there, and that's a goal kick.
Akrep vuruşu gelir mi? 5-1.
Well, let's have a look at that one again.
Kardeşim hata yapma, kurban olayım.
Keeper sends it long.
Hata yaptıkça gol yiyorsun zaten. Ama abi şimdi Gareth Bale.
Headed on.
Bir aşırtma golü gelir mi sana?
And he's looking, but the assistant's flag is down. He's unstoppable with the ball. Can he get a shot in?
Gareth Bale.
Back off the bar.
Gareth Bale.
It's back with the goalkeeper. Read out by the goalkeeper.
Gareth Bale. İşte rakiple dalga geçiyoruz ama çok da iyi bir şey değilmiş. 5-2 mi geliyor?
And he stayed onside.
Mümkün değil.
Good clearance. He really got behind that.
Mümkün değil ya. Orada bir resmen Çin seti var. Evet, tebrik ediyorum. Orada alay geçtik ama bence hoş bir şey değildi.
Well, I think they've got the right man of the match. He put in more than 100%.
Kendimden de özür diliyorum arkadaşlar. Rakipten de özür diliyorum. Evet. 7380 puana ulaşmışız. Gayet iyi bir puan. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.